İslam dünyasının siyasi birliği bir sonuç, ekonomik birliği bir sonuç. Ancak bu mağlup coğrafyanın insanları olarak eğer akıl yenilgisini akıl galibiyetine dönüştürecek hikmeti arayıp bulmazsak, son iki yüz yıldır fiber optik kabloyu biz mi ürettik? Şu konuşmayı yaparken bu sesin size ulaşmasına sebep olan bu teknik cihazların aklını biz mi ürettik? Hepimizin sayısı kadar bu salonda akıllı cep telefonu var. Bu akıllı cep telefonu üzerinden dünyanın dijitalleşmesini üreten aklı bizden mi çıktı? Bu soruların hepsinin cevabı şüphesiz ki hayır. Bu soruların hepsinin cevabı hayır olduğu için, akılda mağlup olduğumuz için fiziki mağlubiyet yüreklerimizi yaralıyor. Fiziki mağlubiyet acılarımızı dağılıyor. Fiziki mağlubiyet karşısında kimi zaman çaresizlik içerisinde kıvranıyoruz. Ancak meselenin kilometre taşı akıl galibiyetini inşa edecek akıl teri dökmekle bu işi başarma yolunda adım atacağız.